Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık harika bir poğaça ile merhaba demek istiyorum. Poğaçalarımız yumuşaklıktan birbirinden ayrılmıyorlar. Tadı o kadar güzel, size anlatamam. Poğaçalarımın alt kısmını da gösteriyorum burada. Alt üst harika piştiler. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimize ve nasıl yaptığımıza bir bakalım. Öncelikle hamurumuzun malzemelerinden başlayalım. 2 bardak ılık süt, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ ve normalde 6 bardak un kullanacağım. Ama son bir bardağımı yine her zamanki gibi yanıma ayırdım. Kontrollü olarak bırakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz yapımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 5 bardak elenmiş unumu yoğurma kabıma koydum. 1 bardak unumu da tekrar söylüyorum yanıma ayırdım. Toplamda 6 su bardağı un kullanacağım. Malzemelerimin hepsini unumun ortasına bir havuz açarak her zamanki gibi ekliyorum. Evet arkadaşlar, tüm malzemelerimi karıştırdım. Yalnız ben kameraya basmayı unutmuşum. Unuma malzemelerimi eklerken çekimi atladım. Kusura bakmayın. Dediğim gibi hepsini unuma karıştırdım. Ve yine son 6. bardağıma ihtiyacım oldu. Hamurumu toparlama aşamasında onu da kullanıyorum. Tam olarak 6 su bardağı unumu kullanmış oldum. Hamurumu yoğurduktan sonra en az 1 saat sıcak bir ortamda dinlendireceğim. Dinlendirirken de içini, malzemelerini hazırlayalım. İç malzemelerim için öncelikle 5 adet haşlanmış patatesimi rendeledim. Yarım çay bardağı zeytinyağı ve bir büyük kuru soğan, 10 dal kadar taze soğan, yarım demet dereotum var. Şimdi kuru soğanımı kavurup Patateslerimi ve taze soğanlarımı hepsini birden yağda çevireceğim. Doğramış olduğum büyük boy soğanımın üzerine yarım çay bardağı zeytinyağımı ve taze soğanlarımı ekleyerek tavamızı ocağa alıyoruz. Soğanlarımız tam olarak pembeleşmeden patateslerimizi de üzerine ekledim. En son üzerine dereotlarımı bıraktım. Bu şekilde biraz kısık ateşte yağda kavuruyoruz. İyice soğanlarımız lezzetiyle birlikte patateslerin tamamına karışacaklar. Bir 5-10 dakika çevirdikten sonra ocağımızın altını kapatıp bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ekliyoruz. Ayırmış olduğum rendelenmiş 100 gram kaşar peynirimi ve 100 gram beyaz peynirimi de patatesli iç harcıma ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz. Bu arada hamurumuz oldu. Poğaçamızın yapımına başlayalım. Hamurumuzu iki eşit parçaya bölüyoruz. Hamur inanılmaz yumuşak. Siz de eminim görebiliyorsunuz bunu. Şimdi merdane yardımıyla ben bunu dikdörtgen şeklinde açacağım. Fakat hamur yumuşak olduğu için söylediğim gibi altına her zamanki gibi yağlı kağıt kullanacağım. Çünkü iç malzememi yaydıktan sonra rulo yapmam gerekiyor hamuru. Bunun için yağlı kağıttan yardım alıyoruz. Hamurumuzu çok az unla, merdaneyle yavaş yavaş açmaya başlayalım. Hamurumuz çok yumuşak olduğu için çok rahat şekil alıyor. Yine sağından solundan çekiştirerek de şekil verilebilir bir hamur. Şimdi iç harcımın yarısını tamamen açmış olduğum hamuruma dağıtıyorum.
İç malzemeyi zevkinize göre isterseniz azaltabilirsiniz. Evet, ben bunu kaşıkla yayacağım. Ama bıçaktan da yardım alabilirsiniz. Hatta diğer hamurda bu şekilde göstereceğim. İyice dağıtmış olduğumuz iç harcımız tamamladık. Yağlı kağıdımızın yardımıyla kolayca hamurumuzu rulo yaptık. Şimdi diğer hamurumuza geçelim. Diğer hamurumuzu da aynı şekilde yine yağlı kağıt üzerinde dikdörtgen şeklinde açıyoruz. Kalan ayırmış olduğumuz yarı iç malzememizi de tamamını bu hamurumuza dağıtıp tam ulaşamayan yerlere bıçak yardımıyla sürüyoruz. Evet arkadaşlar, aynı şekilde bu hamurumuzu da yağlı kağıttan yardım alarak rulo haline getirdik. Şimdi hamur kesme aparatımla yaklaşık 1 santim gibi, 1,5, 1 santim gibi dilimliyorum. İsterseniz daha rahat dilimlemek için bir 15 dakika buzdolabında bekletebilirsiniz. Ben bekletmedim. Direkt dilimliyorum. Dilimlediğim hamurlarımı kestiğim açık yerleri alta ve üste gelecek şekilde tepsiye yerleştirdim. Üzerlerine bir kaşık yağ karıştırdığım bir yumurtayı çırptım ve onu sürüyorum. Bir tepsi artı bir de küçük tepsi oldu. Bu çok bereketli bir hamur. Evet, önceden ısıtılmış 200 derece fırınımıza tepsimizi gönderiyoruz. Yaklaşık 35 dakika kadar pişirdim ben ama fırınlar farklı oluyor. Siz kontrollü olarak pişirin. Pişen tepsimi alıp diğer tepsiyi fırına gönderdim.
Evet arkadaşlar, poğaçalarımız piştiler. Harika oldular. Yalnız çok sıcak olduğu için ben size elimle göstermek istiyorum ama tutamıyorum. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Ve size poğaçanın nasıl ayrıldığını göstereceğim. Çok bereketli olduğunu söylemiştim. Yiyemediğiniz poğaçaları, kalanları hemen poşete koyup buzluğa atarsanız istediğiniz zaman çıkarıp tavada ısıtıp sanki yeni pişirmiş gibi sıcacık yiyebilirsiniz. İnanın o zaman da pamuk gibi ve fırından çıkmış gibi oluyorlar. Evet arkadaşlar, bir tarifimin daha sonuna geldim. Şimdi biraz soğudular. Size göstereyim yumuşaklığını. Çok yumuşak ve çok lezzetliler. Evet arkadaşlar, bugün de bir tarifimin sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın. Hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.